Anafartalar koşusu için henüz beyaz bayrak kaldırılmadı. Bu arada starting box'ın dışına çıktı bir safkan. Zannediyorum ki Fast and Furious. Evet, beş numaralı Fast and Furious starting box dışında şu an kontrolsüz şekilde son dört yüz metrenin olduğu bölgeye doğru ilerledi. on bir numaralı Katsu'nun da jokeyi safkanın üzerinde değil şu anda. Şu an kontrol altına alınamadı. beş numaralı Fast and Furious starting box'tan uzaklaşmış durumda. altı numaralı Gold Power'da starting box'ın dışına alınıyor. Şu an on bir numaralı Katsu'da starting box gerisinde. iki numaralı Ascot'ta starting box dışına alındı. Birazdan tekrar birlikte olacağız.